Aa! Amına koyayım. Ulan kaçamadım.
Altan çok güzel dontaçı yedin oğlum.
Aa! Aa! Aa!
Engin Altan düz yatan.
Lan taşım lan. İyi misin?
Ona koduğum düşmana vurur gibi vurdu.
Eli sertmiş.
Ben niye dayak yedim şimdi ya?
Ne bileyim. Altan şey dedi Eylül. Emma'yla işte sexting yapıyormuşsun falan filan bir şeyler dedi.
Ben niye dayak yedim ya? Özür dile lan. Aa! Bak bir daha vurursa Allah kitap demem.
Lan. Buraya gel. Gel buraya.
Ya bir şey diyeceğim.
Biz şunu kapat. Biz kapat şunu kapat.
Bir şey diyeceğim. Biz yarın öbür gün doğum yaptığında çocukla bir AK-47 sevgilisi olursa ne olur?
Kim bilir ne olur.
Gelme lan iblis.
Doğulu.
Gelme lan şeytan.
Şeytan.
Gelme.
Ulan bir dakika
Sen ne demişsin? Buraya gel.
Ne
gel.
Buraya gel.
demişim?
Ulan pezevenk, madem sevgilin varsa niye yürüyorsun lan göt ağızlı?
Ne yapıyorum?
Niye yürüyorsun?
Yürümedim ki.
Ne demek lan? Başka bir parti olursa tabii yine edelim danslar demişsin.
Ya ederiz dedim, etmez miyiz?
Yalarız birbirimizi demişsin.
Ebesinin amıymış.
Amıymış.
Oha Altan.
Olabilir, neden olmasın demişsin.
E tamam.
Açsana mesajlarına bakayım bir göster.
Olur belki de, neden olmasın dedim, Allah Allah. Dans edemez miyiz? Ederiz yine.
Kavgada söylenmez.
Dayı sen bir
Sonra baktım şaka
Hayır. Bir
çekilsene.
yapıyorlar.
saniye.
Ben dedim üstüne gideyim.
Başta sen bana ne diyorsun? Sen bana başta ne diyorsun?
Ne diyorum?
Dayı çekil oradan. Dayı sana da acımam vallahi, hiç umurumda olmazsın diyeyim.
Ee,
Keyfim bilir.
Bana el kaldırırsan küserim.
Ee,
Küstüm kart açarım.
Bak bir dakika, sen ne demişsin?
küs.
Emma ben evleneceğim yakında. Yani bir parti olursa yine dans ederiz tabii ki. Bu seferlik erteleyelim bence. Sen de çok iyi değilsin. İyileşince kutlamasını yaparız.
Evet.
Sen dayak yemedin mi?
Bunda ne var?
Ya sen de çocuğu düşüreceksin, az kaldı ya. Gel şuraya düzel.
Kibarlık yapmış.
Ben şuraya bırakacağım çocuğu.
Teessüf ederiz.
Dans etmez miyiz? Ederiz tabii. Niye etmeyelim?
Halay da çekeriz.
Ne bakıyorsun ya öyle Allah Allah. Allah vuracağım bir tane.
Bana bakıyor büyük ihtimalle.
Ondan öncesini okur musun Emma?
Hemen bir saniye. Ay, sırrın benimle güvende. Keşke tekrar olsa parantez içinde. Yani olur belki de neden olmasın?
Senin bağcıkların çözülmüş Eylül.
Ya ne var bunda Allah Allah. Vallahi ben çok sıkıldım artık ama ya. Ne var bu mesajlara da mı laf edeceksin ya? Edeceksen de et yani. Gidiyorum ben ya. Ne olur ayrıl.
<laughs> Bu nasıl bir seviyesizlik?
Ne olur alagavat.
Bu nasıl bir düş?
Yeter amına koyayım.
<laughs> Altan az daha yara yiyordun.
Bulmuş benim gibi adamı hala lagaluga yapıyor ya.
<laughs> Değil mi? 61 kişilik listesi olan Dontaç Altan.
Ulan bize kimler kimler geliyor amına koyayım.
Değil mi?
Vallahi vuracağım kıracağım kafayı ya.
Yalnız harbi tufaya düşmediğin iyi oldu.
Ya düşer miyim ben bunu ya?
<laughs> Lütfen.
Bunların güttüğü koyun kadar benim çoban sikmişliğim var ya.
Hanım olmasın.
Tabii konsept oydu.
<laughs> Yolda kalmayalım da.
Acıktım ben ya.
Tamam alırım ben bir şeyler sana. Çek sana bir köfte ekmek ayarlayayım.
Sıkıldım da yeter ya. Her gün bir şey anlatıyorum ya. Yeter ya.
Yeter daha.
Vallahi yeter ya.
Sen benzin al. Ben sana...
Sikeyim evi de bahçeyi de. Veriyorum bırakıp gidiyorum.
Ya saçmalama.
Altan,
Efendim.
saçmalama, niye çanta alıyorsun?
Temiz bir şeylerim olsun.
Ben ne yapacağım koskoca evde yalnız?
Bulursun bir çaresini, bir şey olmaz. Biraz da duvarları yumruklarsın.
Ya hırsız girerse?
Yok girmez, her tarafta kamera var.
Bir çare gönüller ne giden son gemidir bu.